Elektrik borcu olan çiftçiye kötü haber var. Tarımsal sulamaya ilişkin elektrik borcu bulunan çiftçilere bu borçları ödeninceye kadar tarımsal destekleme ödemeleri yapılmayacak. Buna göre şirket kendi abone tüketici kayıtlarıyla çiftçi kayıt sistemi kayıtlarını eşleştirerek alacaklı olduğu çiftçilere ait Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası veya vergi kimlik numarasıyla alacak tutarını bankaya iletecek. Banka, desteklemeyi uygulayan birim tarafından oluşturulup Genel Müdürlük tarafından bankaya iletilen ödemeye esas icmallerdeki çiftçilere veya tüzel kişilere ait kimlik numarası veya vergi kimlik numarasıyla şirket tarafından iletilen kimlik numarası veya vergi kimlik numarası eşleşen hak edişleri ilgililere ödemeyecek. Ödemenin yapılabilmesi için şirketten çiftçinin veya tüzel kişinin bankaya müracaat tarihinden önceki son bir ay içinde alınan belgenin bankaya ibraz edilmesi gerekecek. Borca ilişkin itiraz şirkete yapılacak. İtiraz yedi günde karara bağlanacak, anlaşmazlık durumunda özel hukuk hükümleri uygulanacak. Tarım Kredi'den takipteki kredilere üç yıl taksit. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri, kanuni takipte borcu bulunan ortaklarının borçlarının yüzde yirmisini ödemeleri şartıyla kalan kısmını temerrüt faizi uygulanmadan üç yılda taksitle ödenmesi yönünde bir kolaylık getirdi. Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Abdullah Kutlu, borcunu ödemek isteyen ortaklarının borçlarını ödenebilir bir hale getireceklerini söyledi. Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği, mevcut borçlarıyla ilgili ödeme güçlüğü içinde bulunan ortaklarına yüzde yirmi peşin ödeme şartıyla üç yıl vade olanağı sağlayacak. Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Abdullah Kutlu, ödeme kolaylığından bir Ocak iki bin on bir itibariyle takip hesaplarında bulunan ortakların yararlanabileceğini, hayvancılık kredilerinde ise otuz bir Ocak iki bin on dört itibariyle kanuni takipte bulunan ortakların yararlanması yönünde karar alındığını aktardı. Kutlu, ödeme kolaylığına ilişkin başvuruların otuz bir Aralık iki bin on dört tarihinde sona ereceği bilgisini verdi. Tarımda kadın patronlar geliyor. Türkiye'de ilk kez uygulanacak kırsal kesimde kadın girişimciliğinin desteklenmesi projesiyle tarım sektöründe girişimci adayı kadın çiftçilere otuz bin liraya kadar hibe destek sağlanacak. Türkiye'de ilk kez İzmir'de uygulanacak kırsal kesimde kadın girişimciliğinin desteklenmesi projesiyle tarım sektöründe kadın girişimciliğinin önü açılacak.
Bu projeyle tarım sektöründe kendi işinin patronu olmak isteyen girişimci ruha sahip elli kadın çiftçi eğitim alma imkanı bulacak. Kendisi ya da eşi, birinci derece akrabası çiftçi kayıt sistemine kayıtlı on sekiz yaşını doldurmuş ilkokul mezunu kadınlar Gıda Tarım ve Hayvancılık İl ve İlçe Müdürlüklerine otuz bir Mart'a kadar başvurabilecek. Katılımcıların belirlenmesinin ardından sekiz Nisan'da on günlük eğitime alınacak girişimci adaylarına yöresel ürünlerin işlenmesi ve pazarlanması, kırsal alanda ekoturizm, finansman imkanlarına ulaşım gibi konuları kapsayan eğitim süreci sonunda hazırlayacakları iş fikirlerinin kabul edilmesi halinde KOSGEB tarafından otuz bin liraya kadar hibe destek sağlanacak.